Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle Türkçe dersinde birlikteyiz. Türkçe dersi dil bilgisi konularımızdan varlıkların özelliklerini belirten kelimeler. Çocuklar, etrafımızda bir sürü varlık var. Canlı ve cansız varlıklar. Biz bu varlıkları belirtmek için onların durumunu, nasıl olduklarını, şeklini, sayısını belirtmek için kullandığımız sözcükler var. İşte biz bu sözcükler üzerinde duracağız bugün sizinle. Hemen okuyalım cümlemizi. Varlıkların rengini, sayısını, şeklini, durumunu belirten sözcüklere varlığın özelliklerini belirten sözcükler denir. Birinci örneğimizi hemen inceleyelim birlikte. Kırmızı araba. Bakın bir araba var. Bu bir varlık. Cansız bir varlık. Bu varlığın rengini belirtiyor. Kırmızı. Hangi renk araba? Kırmızı araba. Peki bakın araba. Nasıl araba? Büyük bir araba. Büyük bir araba. Bakın yine bir araba. Kaç tane araba? Bir araba. Araba, arabanın durumu nasıl bir araba? Hızlı bir araba. Hızlı araba diye kullandığımız şu kırmızı renkle yazılmış kelimeler bu kendilerinden sonra gelen varlıkları çocuklar niteleyen, onların durumunu belirten, özelliklerini belirten sözcüklerdir. Evet, örnek üzerinden devam edelim. Yine bakın ne demiş burada? Kırmızı elma. Renk açısından varlığın bir özelliğini belirtiyor. Yine bisiklet, yine rengi üzerinden gidebiliriz. Mavi bisiklet. Yine bu varlığı belirten, onun özelliklerini belirten bir kelime mavi renk olarak. Yine bakın bir yaşlı bir insan var. Yaşlı bir kadın diyebiliriz. Nasıl kadın? Tarif ediyorsun mesela. Nasıl kadın? Yaşlı kadın. Burada kullanmış olduğumuz yaşlı kelimesi kendisinden sonra gelen kadın kelimesini ne yapıyor? Niteliyor. Yani onun bir özelliğini belirtiyor. Evet, bardak. Bardak. Kaç tane bardak? Burada sayı olarak belirtiliyor. Kaç tane bardak? 3 bardak dediğimizde bardağın, yani bu bardak varlığının bir özelliği. Hangi özelliğinden bahsediyor? Sayısal özelliğinden bahsediyor. Bakın yine bir çiçek. Ne diyebiliriz buna? Mor çiçek renginden dolayı mor çiçek. Buradaki mor kelimesi yine çiçek kelimesinin bir özelliğini belirtiyor. Bebek, ne diyebiliriz buna? Bakın gülüyor. Mutlu bir bebek. Mutlu bebek.
Nasıl bebek? Mutlu bebek. Bebeğin durumunu belirtiyor bakın. Durumu nasıl bebek? Mutlu bir bebek. Bakın yine masa renk olarak ifade edilebilir. Yeşil masa. Bakın kitaplar sayısal olarak ifade edilebilir. 1, 2, 3, 4. 4 kitap şeklinde sayısal özelliği ifade edilebilir. Kitap kelimesinin bir özelliğini, bu varlığın bir özelliğini, sayısal özelliğini ortaya koymuş. Devam edelim. Bakın göz. Nasıl göz? Yeşil göz. Renk açısından ifade edilebilir. Göz varlığının bir özelliği. Yumurta sayısal olarak belirtilebilir. Kaç yumurta? 2 yumurta. Bakın çocuklar, bir koltuk. Ne diyebiliriz buna biz? Rahat koltuk. Rahat koltuk. Nasıl bir koltuk? Rahat bir koltuk. Bakın köpek. Ne diyebiliriz köpeğe? Sevimli bir köpek. Sevimli köpek. Buradaki sevimli kelimesi köpek varlığını niteleyen, onun bir özelliğini ortaya koyan bir kelimedir çocuklar. Devam edelim. Bakın burada yine örnekler var. Aşağıda verilen varlıkların 3 özelliğini örnekten yararlanarak yazınız. Tavşan. Nasıl tavşan? Renk olarak beyaz tavşan. Durum olarak nasıl tavşan? Hızlı tavşan. Yine onun bir özelliği küçük tavşan. Biz de yapalım gemi. Renk olarak niteleyelim. Ne diyelim? Kırmızı gemi. Nasıl gemi olsun? Yavaş bir gemi olsun. Boyutları nasıl olsun? Büyük bir gemi olsun. Büyük gemi. Geçelim ağaca. Rengini ifade edelim. Yeşil ağaç. Nasıl bir yavaş ağaç olsun? Tabii ağaç hareket etmediği için hızlı veya yavaş diyemeyiz. Onun başka bir özelliğini ifade, yaşlı ağaç. Değil mi? Yine ona biz büyük ağaç diyebiliriz boyut olarak.
Evet. Elbise, rengini söyleyelim. Mavi. Mavi elbise. Hızlı yavaş olmaz. Eski olabilir. Eski elbise. Yine elbiseyi yazmıyorum. Küçük büyük olmaz. Ne diyebiliriz? Yani gerçi küçük büyük elbise olabilir. Başka ne özelliğini kullanabiliriz elbisenin? Rengini söyledik. Durumu söyledik. Pahalı diyebiliriz. Pahalı elbise. Masa. Yine renkten gidelim. Beyaz masa. Sağlam masa. Kalın diyebiliriz. Masa. Çocuklar, bu diğer örnekleri siz kendiniz defterinize yapabilirsiniz. Ekmek, nasıl ekmek? İşte beyaz ekmek. Nasıl ekmek? Bayat ekmek. Nasıl ekmek? Küçük ekmek. Limon, taze limon, ekşi limon, pahalı limon, balık, işte ne diyebilirim? Evet sevgili çocuklar, bu kısmı size bıraktım balıktan itibaren. Şimdi diğer sayfadaki örneklere devam ediyoruz. Görseldeki varlıkların bir özelliğini belirterek örnekteki gibi cümleler kurunuz. Örneği inceleyelim birlikte. Kırmızı kalem kullanmayı sevmiyor. Bakın çocuklar, kalem bir varlık ve bu varlığı bir özelliği kırmızı olması. Nasıl kalem? Hangi renk kalem? Kırmızı kalem. Bakın burada bir gemi var. Rengi de kırmızı. Aynısını kullanabiliriz biz de örnek olarak. Kırmızı gemi dalgalarla yüzüyor. Gemi. Nasıl gemi? Kırmızı gemi. Bakın çocuklar, burada ne var? İki arkadaş. Sayı olarak niteleyebiliriz. İki arkadaş. İki arkadaş mutlular diyebiliriz. Arkadaş kelimesinin bir özelliği, sayısal özelliğini ifade ediyor. Bakın akvaryum içerisinde balıklar var. Yine sayısal olarak ifade edebiliriz. Akvaryumda 5 balık var. Balık kelimesini niteliyor. Bir özelliğini ifade ediyor. Sayısal olarak kaç balık? 5 balık şeklinde ifade ediyor. Devam edelim diğer örneklerle. Evet. Mesela burada ne var? Soğuk hava diyelim. Soğuk hava, soğuk hava tehlikeli. Hava. Nasıl hava? Soğuk hava. Soğuk kelimesi hava kelimesinin bir özelliğidir çocuklar. Bakın yatak. Ne diyelim buna? Rahat yatağımda yatıyorum. Rahat yatağımda yatıyorum. Yatak kelimesini ne yapıyor? Bir özelliği. Nasıl yatak? Rahat yatak. Burada sarı yatak da diyebilirdik. O da kullanılabilirdi. Ağaç. Yeşil ağaç büyüdü diyebiliriz. Yaşlı ağaç uzun zamandır burada gibi cümleler kullanabiliriz. Ağaç kelimesini niteleyen bir kelimeyi onun önüne getirerek kullanabiliriz burada çocuklar. Bu örnekleri siz defterinizde tekrar yaparsınız. Şimdi devam ediyoruz. Aşağıda verilen metindeki varlıkların özelliğini belirten sözcükleri bulup örnekteki gibi işaretleyin. Bakın Elif güneşli güne. Nasıl güne? Güneşli. Bu kelimenin bir özelliği. Uyanmalığın mutluluğu içindeydi. Hayvanat bahçesine gitmeyi dört gözle, nasıl? Dört gözle bekliyordu. Uzun yol. Yol. Nasıl yol? Uzun yol. Hiç bitmeyecek gibi gelmişti. Büyük otobüs. Nasıl otobüs? Büyük otobüs. Nihayet yemyeşil orman. Nasıl orman? Yemyeşil orman. Önünde durmuştu. Elif büyük ormana, nasıl orman? Büyük orman. Baka kalmıştı. O an göreceği beyaz tavşanları, sevimli maymunları, uzun zürafaları, geveze papağanları, keskin dişli Nasıl dişli? Keskin dişli. Çevik kaplanları, uzun yılanları, sevimli fokları, rengarenk balıkları aklından geçiriyordu. İşte yuvarlak içerisine aldığım kelimeler çocuklar kendilerinden sonraki gelen varlıkları, kelimeleri niteliyor. Onların bir özelliğini ifade ediyor. Güneşli, yemyeşil, uzun, sevimli, beyaz, çevik, keskin, sevimli, uzun, büyük, büyük, geveze, rengarenk gibi. Sizler de bu etkinliği izlerken bu metni güzelce defterinize yazın ve bu kelimeleri kırmızı kalemle böyle yuvarlak içerisine almayı unutmayın. Konumuz neydi? Tekrar başa gelelim bu konumuzun ismini hatırlatmak adına. Konumuz varlıkların özelliklerini belirten kelimeler. İşte bu konuyu sizinle bugün işlemiş olduk çocuklar. Konuyu 2-3 defa tekrar dinleyebilirsiniz ve burada benim belirttiğim bütün örnekleri defterinize güzelce yazın ve pekiştirmiş olun. Evde kaldığımız bu günlerde çocuklar. Şimdiden hepinize iyi dersler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kolay